Doğum gününüz kutlu olsun Bayan Savitri.
Durun.
Dhanak kızım.
Efendim?
Aşağı ineceğim.
Neden? Aşağısı çok gürültülü. Ne yapacaksın?
Benim için değişen hiçbir şey olmayacak. Zaten burası da çok gürültülü. Evde kalıp ne yapacağım? Hediyemi verip hemen dönüveririm.
Tamam. Hediyeni verince sen de onlardan ufak bir iyilik iste. Onlara müziğin sesini kısmalarını söyle.
<laughs> Bunu deneyeceğim kızım.
Damadı burada perişan halde. Oysa kutlamaya katılacakmış.
Dhanak kızım, en iyisi bütün işlerini bırak ve babanı yorganlara sar. Gürültü kesildiğinde sorun da kalmayacaktır.
Anneanne.
Dhanak kızım.
Efendim baba.
Kapının önüne yorgan koyar mısın? Oradan da çok ses geliyor.
Tamam baba, hemen koyacağım. Baba?
He?
Sana söylemeyi unutmuştum. Hayatını kurtaran adamı hatırlıyor musun? O da mahalledeymiş.
Ne?
Tesadüfe bak, onunla akşam tanıştım. Şimdi ise aşağıda insanlarla dans ediyor.
Nerede? Onu görmeliyim.
Aşağıda. Ben yorganı getirene kadar bakabilirsin.
Bir dakika bekle kızım. Dhanak kızım.
Efendim?
Onu göremiyorum.
Orada baba. Pistin tam ortasında. Oynayan kişi o.
Onu göremiyorum. Nerede?
İyi bak baba, oradaydı işte.
Herkes pistin ortasında dans ediyor. Onu nasıl göreceğiz peki?
Onun elinde renkli bir mendil vardı. Bakın.
Bak baba. Elinde mendil olan adama bir baksana. Evsiz gibi görünüyor.
Nasıl göründüğü önemli değil. Kalbi önemli.
Dur! Delirdin mi sen?
Ben mi?
Ne yapıyorsun?
Şuraya bak, şuraya. Hadi. Gördün mü?
Bütün ailesi bir anda nasıl geldi böyle?
He, bilmiyorum. Ben de bunu anlatmaya çalışıyordum. Ondan kaçtık ama babası ikimizi de çok iyi tanıyor. Eğer bizi görürse mahvoluruz, tamam mı?
Düşündün mü bunu?
Merak etme sen. Sakin ol. Bak, burada gelinin bile yüzüne bakılmıyor. Bize kim bakacak canım? Çok basit. Ne dersin?
Tamam.
İyi bir çocuk değil mi?
<laughs> Baba, çizgi film karakterine benziyor. <laughs>
Buradaki gürültüye katlanamıyorum. Ona yarın teşekkür ederim artık.
Evet aslan, bugün çok başka. Hem annemin doğum günü hem de tatlı prensesim karşımda duruyor.
Hey, yoksa yine pistin ortasında dans etmek mi istiyorsun sen?
Dans etmeden onu nasıl etkileyeceğim söyler misin?
Bilmiyorum abi.
Onunla dans etmek istiyorum aslan.
<laughs> Öyle mi? Sen delirdin mi? Söylesene abi. Şuraya bakar mısın? Bak bak, babası orada. Bak abi, Maya. Maya onunla evlenmeni istiyor ve sen Maya'nın önünde onunla dans mı edeceksin? Aman tanrım, gerçekten harika. Git dans et o zaman.
Bunu ben de biliyorum. Ama kalbime sözüm geçmiyor, ne yapayım? Bak, bu tatlı prensesle bir gün dans edeceğim, söz veriyorum. Ve her an olabilir bu, ona göre.
Baba! İçeri gel.
Hey, hey. Abi, bugün de olmadı. Babası gitti. Hadi kutlamaya gidelim.
Senin için fesleğenli çay yaptım baba. İçince baş ağrın bir anda kesilecek.
Yoksa bunu da mı eğitimde öğrettiler?
Hayır baba, annem öğretmişti. Priti, çay. Secu.
Alayım.
Tamam, afiyet olsun. Hemen dönerim baba. Bir kitapta okumuştum. Hayatta çiçek ya da çamur olmak bize bağlıdır. İnsan kötü insanların yanında olsa da iyi biri olarak kalabilirmiş. Bu hiç kolay değil.
Ben mi?
İşte oldu dostum.
Hey, neyin var senin?
Harika bir gün bugün. Çok mutluyum.
Neden ki?
Neden olacak? Yengen az önce beni çağırdı.
Yenge mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.